Herkese merhabalar. Söz sanatlarıyla Türkçe yolculuğumuza devam ediyoruz Tonguç'um.
Yolculuğumuz çok uzun sürdü hocam. Yeter artık.
Hiç yorulmana gerek yok Tonguç'um. Bak, bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır demişler. Burada ne demek istiyor sence şair?
E, off çektiği zaman hocam çok kuvvetli bir sesi var. Herkül gibi maşallah diyorum.
Evet, bu abartmış. Böyle bir şey olamaz ki. Bir of çekse hiç kimse dağları yıkamaz. İşte, evet, burada abartma sanatı var.
Abartma sanatı.
Bugün biz de hem abartma sanatını göreceğiz, hem benzetme, hem kişileştirme, hem konuşma, hem de karşılık. Benzetme nedir Tonguç?
Arkadaşlarımız okul çıkışında bir sıkıştırmaya benzetmektir hocam.
Saçmalama Tonguç, öyle bir şey yok. Asla şiddete biz kabul etmiyoruz. Buradaki benzetme farklı bir benzetme. Abartmayı zaten gördük. Konuşma ve karşılık da son derece basit şeyler Tonguç'um. Şimdi bir of çeksem karşıki dağlarda, karşıki dağlar yıkılır dediğimizde abartma vardır. Niye? Olabilecek bir şeymiş gibi duruyor ama imkansız. Abartı var. Peki benzetme nedir? Benzetme aralarında ortak özellik bulunan iki kavramdan zayıf olanın güçlü olana benzetilmesi. Mesela bu adam tilki gibi kurnazdır dediğinde adamı tilkiye benzetiyor ve aynı zamanda benzetme yönü de kurnazlığı. Hani tilkiler kurnaz hayvanlar. Dolayısıyla kurnazlığı yönünden adamı tilkiye benzetiyor.
Hocam üniversite sınavının birincisi hayvan gibi çalıştım demişti.
Evet, kendisini çalışma bakımından hayvana benzetiyor. Niye? Hayvanlar güçlüdür, çok çalışırlar. O da ben de hayvanlar gibi çok çalışırım diyor. Kötü bir şey değil. Hayvanları seviyoruz. Hayvanlar...
Ben de geçen gün öküz gibi yedim hocam.
Aferin, sığır gibi çalışmak lazım Tonguç'um. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim hocam.
Aferin, tebrik ediyorum seni. Hayvanları her zaman seviyoruz. Gelelim kişileştirmeye. Kişileştirme ise insan olmayan varlıklara...
Efendim hocam.
Hayır hayır, senden bahsetmiyorum. İnsan olmayan varlıklara insana ait özellikler verilmesi. Mesela gökyüzünde güneş bize gülümsüyor demiş. Şimdi güneş gülümsemez ki. Gülümsemek insana özgü bir şey. Güneşe gülümse...
Güneş arkadaşım Güneş gülümsüyor hocam benim.
Hayır ama arkadaşın güneş olsa G'sini büyük yazarlardı. O zaman G harfi büyük olduğu için özel isim olduğunu anlardık. Ama burada bildiğin gökyüzündeki güneşten bahsediyor. Dolayısıyla kişileştirme insan olmayan varlıklara insana ait özellikler verilmesi. Mesela kalem kapağına dedi ki e, yanıma gelir misin? Bak burada ne oldu? Kalemi kişileştirmiş olduk. Kalem adeta bir insanmış gibi konuşmaya başladı. Şimdi kişileştirmeyi gördükten sonra gelelim bir yeni nesil soruya. Bak burada yeni nesil soru önemli olmuş. Niye biliyor musun? Yeni nesil sorularda sana direkt bilgiyi sormuyor. Önce bilgiyi veriyor. Bilgiyi verdikten sonra, yani tanımını verdikten sonra beceri temelli bir şekilde senin soruyu kendin çözmeni istiyor. Yani bak ben sana öğrettim zaten. Sen buradaki bilgileri kullanaraktan çöz diyor. Gel şimdi soruya bakalım. Hatta sen de videoyu durdurup bakabilirsin. Yukarıda bazı söz sanatlarının açıklamaları verilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki dizilerin hangisinde yukarıdaki iki söz sanatı da kullanılmıştır? Bakalım şimdi. Kişileştirmenin tanımı verilmiş.
Oo hocam çok zor soruya benziyor.
Zaten bunu biliyorduk biz ama buradaki tanımı da okuduk. Benzetmenin tanımı verilmiş. Bunu da biliyorduk. Okuduk. Tamam. Şimdi Menekşe koştu dağa dertlerini anlattı. Bu sistemli sözleri koca dağı ağlattı. Şimdi dağ ağlar mı Tonguç?
Ağlamaz hocam.
O zaman burada kişileştirme var.
Kişileştirme yapılmış.
O zaman burası...
Menekşe koşmaz hocam, o da kişileştirme.
Evet. Dolayısıyla burada kişileştirme var ama benzetme yok. Bursa'ya bakalım. Yaşlı deniz kimsesiz bir çocuk gibi hüzünlü. Kıyısına gelmeyen dostlarını özlüyor. Bak deniz bir kere özler mi özlemez. Burada kişileştirme var. Ve aynı zamanda kimsesiz bir çocuk gibi demiş. Bak denizi aynı zamanda çocuğa benzetmiş. İşte dolayısıyla burada hem benzetme, harikasın, hem de kişileştirme var diyebiliriz.
Gibi demiş hocam.
Burada çok güzel bir şey söyledin. Gibi İfadesini gördüğünde, andırıyor ifadesini gördüğünde kişileştirme var diyebilirsin. Andırmak da benzetmek demek. Diğer seçeneklere de bakalım Tonguç'um. Sen bir ceylan olsan ben de bir avcı. Avlasam çöllerde saz ile seni. Hmm, burada sadece seni bir ceylan gibi düşünmüyor. Yani benzetme var.
Burada hayvanlaştırma var hocam.
Hayvanlaştırma yani benzetme var. Bana derler gam yükünü sen götür, benim yük götürür dermanım var diyor. Bak şimdi burada da hiçbir şey yok.
Hiçbir şey anlamadım hocam.
Yani bana diyor bu sıkıntıları sen çek diyor ama benim bu kadar gücüm yok diyor. Dolayısıyla burada doğru cevabımız gibi edatından dolayı bulunan benzetme ve denizin dostlarını özlemesiyle kişileştirme. Şimdi geldik abartma ve konuşturmaya. Şimdi abartma bir durumu olduğundan çok fazla veya çok az göstermektir Tonguç'um. Mesela yazı yazmaktan kollarım koptu. Koptu. Böyle bir şey olur mu?
Koptum gerçekten de.
Böyle bir şey yok yani. Yazı yazmaktan bir insanın kolları...
Ders çalışmaktan beynim yandı.
Ha, beyin yanmaz ki bir kere. Burada abartıyor yani. Burada sanki olabilecek en maksimum şeyi söylüyor. Hatta olamayacağı geçiyor artık. Abartmayı biz günlük hayatımızda çok kullanıyoruz. Konuşturmaya baktığımızda ise hani kişileştirme vardı ya, insan dışındaki varlıkları insana benzetiyorduk. Konuşturma da insan olmayan varlıkların insanmış gibi konuşması. Konuş bakalım Tonguç.
Hocam nasılsınız? Bugün gerçekten çok güzel ders anlatıyorsunuz hocam.
Bak burada mesela sen konuştun. Bu konuşturmaya girmiyor. Niye? Çünkü sen zaten insansın. Ama ama bu kalem konuşsaydı, deseydi ki kalem arkadaşı kırmızı kaleme dedi ki baba bu aralar hiç yazmıyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Bak şimdi ne oluyor ya?
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Sen konuşamazsın ki. Sen insan değilsin. Mesela horoz seslendi. Kırmızı et yiyin. O daha sağlıklı. Bak bu yanı görüyor musun? Horoz yani kendi beyaz eti yenmesin diye insanları kırmızı ete yönlendiriyor. Bugün on bin adım atmışım diyor bak. Görüyor musun? Gezen tavuk arkadaşını arıyor telefonda.
Aa,
Burada tavuğun konuşması konuşturma. Peki şuna dikkat et. Konuşturma sanatı
tavuğun ayvoçum var hocam acaba?
her türlü. Konuşturmanın en önemli özelliği ne biliyor musun? Eğer bir yerde konuşturma varsa yüzde yüz kişileştirme de vardır. Niye? Çünkü bir insanı, yani daha doğrusu bir canlıyı insana benzettiysen ancak insan gibi konuşabilir. Dolayısıyla bütün konuşturma sanatlarında kişileştirme de vardır diyebiliriz. Şimdi dikkat. Bunu söyledik zaten. Rüzgar ve martılar sordular seni. Neredesin? Bak şimdi. Rüzgar konuşur mu Tonguç?
Konuşmaz hocam.
Martı konuşur mu?
Martılar konuşuyor. Ben, ben konuşabiliyorum hocam martılarla.
Sen konuşabilirsin ama normal... <coughs> Ama sen martıca konuşuyorsun Tonguç, Türkçe konuşmuyorsun. Dolayısıyla burada martıların neredesin demesi bir konuşulma. Aynı zamanda insanmış gibi konuşmaları da bir kişileştirme sanatı olmuş oluyor. Gelelim karşıtlığa. Karşıtlık işlerindeki en kolay. Birbiriyle zıt kavram veya durumları bir arada kullanmak. Sınav olduğu için gecesini gündüzüne katıp ders çalışmak. Gece ve gündüz, gelmek ve gitmek, sevmek ve nefret etmek, siyah ve beyaz. Bunların hepsi birbirine karşı kavramlardır, zıt kavramlardır ve bunları bir arada kullanırsan da karşıtlık, zıtlık yapmış olursun. Mesela bir soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde abartma sanatı yoktur diyor. Hadi bakalım birlikte bulmaya çalışalım.
O kadar ağladı ki göz pınarları kurudu. Böyle bir şey olabilir mi sence Tonguç?
Ola, ola, olamaz hocam, nasıl göz pınarları kurur?
Olamaz. Göz pınarları dediği insanın gözünün içerisinde ağladığı zaman suları gönderen bir kısım var. Ora kurudu diyor yani. Ne yapıyorsun ya, böyle bir şey yok. Dünyanın yükünü omuzlarında taşıyorum. Yavaş. Yani adam böyle omuzları var, omzunda dünya var. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla
Valla öyle bir şey oldu hocam. Geçen gün ben dünya maketi aldım hocam.
ya o değil, o gerçek dünya değil ki bak. Dünyanın yükünü omuzlarına taşımak ya da göz pınarlarının kuruması gerçekten abartılı bir şey. At ne kadar susamış, ırmağın suyunu bitirdi. Yuh. Yani koskoca ırmak, yani koskoca ırmağın suyunu değil at, dünyadaki bütün atlar toplansa bitmez.
Irmağın suyunu bitirebilir mi hocam?
Dolayısıyla burada da bir abartma var. Çocuğun ateşlendiğini duyunca hemen yanına koştum. Şimdi buradaki ateşlenmek ki...
Abartmış hocam yani. O kadar ateşi yoktu, ben gördüm o çocuğu.
Hayır. Hayır öyle değil. Onun için burada çocukların otuz dokuz derece kırk derece olması gerçekten ateşlendi anlamına gelir. Ve burada ise abartma yok. Burası gerçekten olabilecek bir şey. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli seçeneği. Şimdi bir de beceri temelli yeni nesil soru çözelim. Bak şimdi. Beceri temelden kastımız şu.
B T S Army'ciler buraya.
Arbiciler buraya gelsin, sıkıntı yok ama biz burada beceri temelli soruda ne yapıyoruz biliyor musun? Hangisine benzetme sanatına başvurulmuştur değil de bunu farklı çevremize gördüğümüz, günlük hayatımıza karşılaştığımız tabelalar üzerinden çözüyoruz. Mesela sen mutlaka şunu görmüşsündür. Her atık çöp değildir. Su hayattır, boş harcamayın.
Buraya çöp dökmeyin. Bir saat yirmi lira, iki saat on lira.
Evet, buraya çöp dök gibi. İşte temiz bir çevre için nereye? Bu tarz yazıları biz çevremize görüyoruz. Bu yazılara bakaraktan acaba hangisine benzetme sanatı var düşündük mü? Düşünmedik. Şimdi bunu düşünelim. Bak şimdi. Temiz bir çevre için el ele. El ele. Burada bir şey yok. Her atık çöp değildir. Tamam. Emeğe saygılı, korsana karşıyız. Allah Allah. Su hayattır, boş harcama. Yani suyu hayata benzetmiş. Niye? Çünkü insan gerçekten su olmasa yaşayamaz. Vücudumuzun yüzde kaçı su biliyor musun Tonguç?
Benim e, vücudumun yüzde doksan dokuzu su hocam.
Hayır, senin beyninin yüzde doksan dokuzu su ama normalde insan vücudunun yüzde doksan dokuzu su değil. Yüzde yetmişe yakını su. Dolayısıyla sen su olmazsa yaşayamazsın. Sağlıklı yaşaman için suya önem var. Burada da suyu hayata benzetmiş diyebiliriz. O zaman konumuzu öğrendik. Şimdi sana bununla alakalı birazcık ödev vermem lazım.
Nasıl çalışacağım hocam? Ben kafam çok karışık gerçekten.
Nasıl? Bak şimdi nasıl çalışacağını söyleyeyim. Birincisi soru bankasından çalışman lazım. Önce soruları vereyim ama soruları çözmeden önce konular nasıl çalışacağını da göstereceğim. Burada Tonguç'um bak şöyle göstereyim. Türkçe'de yazım kuralları, söz sanatları, burada bak şimdi metin türleri. Şurada bak şimdi. Hı. En sonda sayfasını da söylüyorum sana. Şu yazılı türleri, metin türleri alakalı yazıları bitirdikten sonra sana sayfa iki yüz otuz ikiden başlayacak şekilde bak. Hem yeni nesil sorular, yatay sorular hem de dikey soruların olduğu sayfaları veriyoruz. Ve aynı zamanda söz sanatları ile alakalı sana yazılı sorular da hazırladık. Dolayısıyla bunları çözdüğün zaman bu sayfaları çöz...
Oo. Hocam konuyu nasıl çalışabilirim?
Konu nasıl çalışacağını da söyleyeyim Tonguç'um. Burada da sıfırdan yediye sözelde de sıfırdan yediye sözelde sayfa seksen altıyı açtığımızda Tonguç'um bak hemen görüyorsun. Birincisi sana konuyu gösteriyoruz.
Oo.
Ve bu konuyla alakalı hem dikey hem de yatay soruları çözümleriyle beraber sana sunuyoruz.
Aynı zamanda metin türleri sayfası var. Burada daha işlemediğimiz için buraya yok. Sayfa seksen altı.
Yapamazsam sorulur hocam.
Soruların çözümünü zaten uzman hocalar buradan sana sunuyorlar. Bir de akıl haritalarımızda da bununla alakalı sana çalışma taktikleri verdik. Onu da şöyle göstereyim sana. Akıl notları zaten hediye. Mesela akıl notlarını aldın içinden çıkardın şöyle Türkçeyi geçtirdin. Yazılıdan önce çalışmak istiyorsun, bakmak istiyorsun. Hemen burada
Yazılı, yazılı sırasına bakmak istiyorum hocam.
yazılı sırasına bakamazsın, o olmaz. Buradaki konu anlatımlarından da çok güzel bir şekilde söz sanatlarını çalışabilirsin. Bu daha çok sorudan ziyade bilgi içeriyor. Buradan da çalışmak sana fayda sağlayacaktır. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap. Yorumlara yolla. Sana güveniyorum Tonguç.